Ben Maraşlı yüzünden gitmedim.
Maraşlı yüzünden gidemedin. Hatta onun için kaldın. <laughs> Utanılacak bir şey yok bunda güzellik. Bunda bir şey yok. Hatta yeryüzünde aşkı daha iyi anlatan bir kelime yok biliyor musun? Gidememek. Çok güzel değil mi? Gidememek.
Doğru yaptığımdan emin değilim ama.
Saçmalama. Sakın bana senden hoşlanmadığını söyleme. Adam sana her baktığında benim bile içim sızlıyor.
Ben de öyle düşünmüştüm. Öyle hissetmiştim yani. Ama işte bugün birdenbire bizden olmaz dedi bana. Ya sanki ben bunları hiç düşünmemişim, hiç tartmamışım gibi. Biz apayrı dünyanın insanlarıyız falan dedi bana. Ya saçma sapan, hiç inandırıcı olmayan bahaneler üretip durdu.
Onlar bahane değil, korku.
Korku.
Evet, maalesef aşk böyle bir şey. Her aşk kendi içinde bir korku duvarı meydana getirir. Bu duvar kimi zaman mesafelerden, kimi zaman sınıf farkından, kimi zaman da kaybetme korkusundan oluşur. Ama aşk söz konusu oldu mu illaki bir korku duvarı oluşur. Paketin içinde geliyor yani. O duvarı aşmak da öyle kolay değil tabii.
Benim korkum yok ama.
<laughs> O yüzden sen geri döndün. Demek ki onun var. Ona biraz zaman ver. Biraz korkularıyla yüzleşsin. Hele bir de duvarı aşarsa, işte o zaman önünüzde hiçbir engel kalmaz. Güven bana.
Yani nasıl oluyor da böyle aşk hakkında bu kadar fazla şey bilip böyle rahat rahat.
Uzun uzun konuşabiliyorum değil mi?
Evet. Bana bak. Yoksa senin bana hiç anlatmadığın bir aşk hikayen falan mı var?
<laughs>
Ne?
Ya bu benim evden çıktığım var. Benim halim ortada. Benim tecrübem nerede biliyor musun?
Nerede?
Benim tecrübem bu raflarda. O raflarda dünyanın en iyi aşk romanları var. Üstüne tanımam. Daha iyi bir hikaye biliyorsan söyle onu da okuyayım. O zaman şimdi neye içiyoruz? Duvarlara.
Duvarlara.
Yo yo yo. Duvarları aşanlara. Seni korkusuz seni.
Ya abi. Bak aramızda ama bunlar.
Aramızda. Aramızda.